Beykent Avcılar İBB Sosyal Tesisler arasında 23.2 kilometrelik 13 durağı kapsayan çalışmamızı 7 Temmuz tarihinde başladık. 15 Ekim tarihinde de çalışmayı tamamladık. Diğer ikinci etap olan kısmımızda Cevizlibağ Mecidiyeköy arasını 25 Ağustos tarihinde başladık. 10 Kasım tarihinde de tamamladık çalışmamızı. Bu hattımızda 15.3 kilometre uzunluğundaydı. 2022 yılında çalışmayı tamamladığımız Yeni Bosna ve Mecidiye Cevizlibağ durakları arasıyla birlikte toplamda 54.1 kilometrelik 30 durağı kapsayan metrobüs yolu çalışmamızı tamamlamış olduk. 2024 yılı içerisinde Yeni Bosna, Avcılar İBB Sosyal Tesisler ve Anadolu Yakası ve Zincirlikuyu ile Boğaziçi Köprüsü arasındaki olan hatlarımızla birlikte toplamda Avrupa yakasında 17 kilometre, Anadolu yakasında 15 kilometrelik hattı yaparak metrobüs yolundaki toplam mevcut olan asfaltı beyaz yol olarak değiştirmeyi planlıyoruz.
Biraz beyaz yoldan bahseder misiniz? Yani beton kaplama diyelim.
Mevcutta asfalt olan yolumuz sık sık bozulmalar yaşıyordu başkanım. Toplamda da 600 otobüste metrobüs hattı sürekli 15 saniyelik periyotlarla çalışmakta olan bir hat. Günde de ortalama 1 milyon 100 bin yolcusu var. Böyle bir hatta sürekli çalışan metrobüs araçları ısınan tekerleklerle birlikte mevcut olan asfaltı toparlayarak sık sık bozulmalara neden oluyordu. Ve sürekli hatta bakım çalışmasına girmek zorunda kalıyorduk. Bu hem maliyet bakımından hem de hatta aksamalar bakımından sürekli sıkıntı yaratıyordu. Beyaz yol uygulamasını
Zaman zaman bu nedenle kazalar da artıyordu başkanım.
yaparak yolun hem ekonomik ömrünü uzattık hem de dayanımını kat ve kat arttırdık. 21 yıl gibi bir süreyle yolumuzun dayanmasını tasarladık.
Bir veri paylaşmak isteriz Sayın Başkanım. Geçen yıl 50 bin metrekarelik alanda yaptığımız çalışmada sadece 30 metrekarelik bir bozulma oldu. Yani bu da bize yaptığımız işi hedefi tutturduğumuzu gösteriyor. 50 bin metrede 30 metrekare gerçekten iyi bir rakam. Daha önce yaptığımız asfalt çalışmalarında ilk etapta konfor sağlasa da 40. günün sonrasında az önce teknik olarak da verdiğimiz bilgiler doğrultusunda bozulmaları görebiliyorduk. 50. günün sonunda şikayetler tekrar kendini gösteriyordu. Ama şu andaki uygulamalarımız ve geri dönüş aldığımız şikayetlere baktığımızda memnuniyeti arttıran bir uygulama olarak görebiliyoruz. Tabii çevreci tarafı da çok önemli. Isı adalarını da bu şekilde yok etmiş oluyoruz. Çünkü beton daha az ısı tutuyor. Bu da çevreci yönden de bizi avantaj tutuyor. Yerli bir ürün. Sonuçta ülkemizde bulabileceğimiz malzemeler, artı avantajları da bunlar Sayın Başkanım.
Metrobüslerimizin lastik arızalarında da başkanım beton yoldan sonra %16 azalma oldu. Yine karoseri arızalarında %20 azalma oldu. Yol kaynaklı kazalarımızda da azalmalar oldu. Şoförlerimizin gece görüş şartlarında beyaz yol olması da olumlu yönde etki bıraktı. Yolcularımız da memnun, şoförlerimiz de memnun. İyi bir çalışma oldu başkanım.
Evet. Arkadaşlarımız bu beyaz yol beton kaplama konusundaki ilk Ar-Ge sürecini tamamladıktan sonra Yol Bakım Daire Başkanlığımız bize bu süreci taşıdılar. Benim de kendi meslek yaşamında beton yola dair çok olumlu bir deneyime sahip geçmişim var. Ta 90'lı yıllarda bunu bir yerleşim alanında deneme kararını almıştık projeler olarak, hatta burada Beylikdüzü'nde ve bir asfalt yol dayanımından çok daha ileri seviyede bir dayanımını gözledik ve birebir yaşamıştım. Tabii daha da gelişmiş bir teknoloji ve özellikle betonun kalitesiyle beraber ve de kullanılan malzemelerdeki bir kısım gelişmelerle çok daha etkili bir süreç tariflediler. Ben de bu anlamda arkadaşlarımızın bu çalışmasının doğru olacağına kanaat getirdim ve işbirliği içerisinde birlikte karar verdik. Az önce arkadaşlarımın söylediği gibi 2022'de bu süreci başlattılar ve 2023 itibariyle görüyoruz ki yaklaşık 53 kilometreyi aşan, hatta 54 kilometreyi aşan bir kısmını tamamladılar. Kalan kısmını da 2024 yılı içerisinde inşallah tamamlayacağız. Böylelikle aslında gördüğümüz metrobüs hattında sadece köprüler ayrı bir imalat şeklinde yürütüldüğü için ama Haliç, ama Boğaziçi, daha doğrusu 15 Temmuz Şehitleri Köprüsü, bu iki köprünün dışında tamamı beton yola dönüşmüş olacak. Az önce söylediği gibi daha iyi algılamaları adına asfaltın bazı sıcaklıklardaki büzüşmesiyle beraber katman katman Hale geliyor. Bir anda bu hale gelişi araçlarda hem aracın gövdesinde olsun hem lastiklerinde olsun arızaları büyütebiliyor. Aynı zamanda fren mekanizması ile ilgili yine asfaltın yarattığı sorunlar var. Bu tabii yolun bozulması yolculuk konforunu sıklıkla etki ediyor. Aynı zamanda yine arkadaşlarımın da ifade ettiği gibi bu yaşanan bozukluklar ne yazık ki bazı zemin kaynaklı kazalara da sebep olabiliyordu. Bütün bunları engelleyici bir çalışma yürütmüş olduk. Tabii dayanımı oldukça uzun bir süre, 20 yıl aşkın bir dayanma gücü ve süresi var. Şu anda yapılan alanlarda çok minimum düzeyde, yok denecek kadar az zarar görmüş olması ki 30 metrekare gibi bir alandan bahsediyor ki yani bu yok demektir aslında. Yapılmış kısımlarla ilgili 1-1,5 yıl içerisinde. Bundan sonra da bu az tamiratla süreçlerin yönetileceğini şimdiden görüyoruz. Tabii bir başka yönü de yerli, çevreci, bizim ürünümüz. Yani mıcırı bizim ocaklarımızdan çıkıyor, çimentoyu biz üretiyoruz. Beton tesisi ve bunun argesini yapan yine bizim kuruluşlarımız, şirketlerimiz her yönüyle konforlu bir ulaşımı metrobüslerde sağlamış olacak. Bir yandan yoğunluklu bir şekilde yenilediğimiz metrobüs araçlarımız ki kaç araca,
Şu anda 242'si hatta başkanım. Önümüzdeki hafta 252'yi tamamlamış oluyoruz.
yani 252 aracımız daha 1-1,5 yaşında araçlarımız şeklinde ve de çok özel donanımlı araçlar bunlar. Bir yandan araçlarını yenilediğimiz, bir yandan zeminini yenilediğimiz bir metrobüs konforunu İstanbullulara yaşatıyor olacağız. Bu yenilikçi adımı atan ve yollarını bu şekilde düzenleyen, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Birazdan da sizlerle beraber deneyimleyeceğiz.
Efendim, yerel seçimde çokça gündeme geliyor. Özellikle seçim yaklaştıkça metrobüs hatları, arızalar ya da başka bir takım durumlar. Bu onun önüne geçecek mi? Bir de tasarruf anlamına geliyor mu çalışma?
Tabii yani yıllara sarih düşündüğünüzde bu aynı zamanda ciddi bir tasarruf. Hem bakımı hem yenilenmesiyle ilgili hem araçlardaki az önce verilen oranları duydunuz. %15 oranında az hasar veriyor olması, lastik, kaporta ve diğer aksamlarıyla beraber bütünlükçü baktığınızda çok ciddi tasarrufları görebiliyoruz. Tabii kazaları da elbette azaltacak durumu bize yaşatacak metrobüs hattında. Ama şunu söyleyeyim, İETT'yi, İSKİ'yi gündemine alıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadim kurumlarını küçülten, onları aşağılamaya gayret eden muhalefetin bu anlayışını İstanbul'da çok üzülerek takip ediyorum. Bunu muhtelif gazetelere taşıyan, bakın bizi eleştirebilirsiniz. Şurada kaza oldu diyebilirsiniz. Veya işte şu kazada insanlar Allah korusun yaralandı diyebilirsiniz. Bu kazalar Ekrem İmamoğlu'nun döneminde olmuyor sadece. Bu kazalar hep vardı, yine olacak. Yani sıfır kaza diye bir ortalama dünyada yok. Ama şunu biz iddialı bir şekilde söylüyoruz. Bizim dönemimizde kazalar azaldı. Bizim dönemimizde birçok sıkıntı da azaldı. Fakat daha öncesinde gerçekten bu kadar düşük seviyeli bir muhalefet dilini biz kullanmadık. Yani otobüs kazasını alıp başka bir trajik dile taşımadık. Ya da bir belediye başkanına hakaret dili kullanarak muhtelif basın kuruluşlarında bunu haber haline getirmedik. Ama şimdi bunu ısrarla, bilinçli, siyasi tabanlı, yani bu işin ben eminim ki bir yerde bir merkezi var. Bazen bakıyorum aynı dille, aynı sıfatlarla, yani Ekrem İmamoğlu'nun adı soyadı var mesela. Yani sadece ismini yazarak, manşete taşıyarak, bu pespaye dili kullanarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini küçültmeye çalışıyorlar. Bununla da yetinmiyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kadim, bakın kadim diyorum, İSKİ neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt. İETT Osmanlı döneminin en önemli kuruluşlarından biri olarak bu şehrin hayatına girmiş, 150 yılını aşmış bir kurum. Şimdi bu kurumları aşağılamak, ya yetinmiyorlar, neredeyse hayatını, canını feda edercesine yüzyıllara aşkın süredir hizmet eden itfaiyemizi bile küçülten haberler veya bir takım girişimleri yapıyorlar. Bu kötü dillerini ve bu kötü muhalefetlerini sona erdirsinler. Yani hiç buradan kazançlı çıkmazlar. Bakın İSKİ kurumu altyapıya büyük bir emek vermiştir. Aralıksız neredeyse 2 gün yağmur yağmıştır. %15'lere inmiş baraj seviyeleri bugün itibariyle neredeyse %23'e çıkmıştır. Yani 8 puan artan bir yağış almıştır 2 günde ve İstanbul'da tek bir yerde bir, yani şehrin altyapısına dayalı su baskını, göllenmeler, trajik durumlar yaşanmamıştır. Yani daha önceki Üsküdar, daha önceki Beşiktaş, daha önceki Kartal, daha önceki Avcılar veya işte Beylikdüzü veya diğer yerlerdeki o sel görüntüleri yaşanmamıştır. 2 günde 100 kilograma yakın metrekareye yağmur düşmesine rağmen. Dolayısıyla biz doğru işler yapıyoruz. Altyapıya iş yapıyoruz. Görünmeyen hizmetleri İstanbulluların hizmetine sunuyoruz. Niçin? Konforlu, daha güzel bir yaşam için. Biz buna devam edeceğiz. Ben onlara da muhalefet olarak kötü dil kullanmamalarını, daha düzeyli, daha seviyeli bir dil kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü Uzun yıllar muhalefet olarak bu ülkeye hizmet edecekler. Şehre hizmet edecekleri gibi o muhalefet dilini düzeltmezlerse muhalefet olarak bile meclislerde bulunamayacak hale ve duruma düşerler. Bu arada farkındaysanız hiç sizi titretmedi, sarsmadı. Gayet güzel, keyifli bir beton yoldan <laughs> gidiyoruz. Yani reklamı da yapalım. Değerli bir iş oldu bu. Şu anda gerçekten konforlu bir beton yoldan hareket eden bir metrobüsün içerisindeyiz. Emeğinize sağlık. Güzel bir performans olmuş. Özel araçlarla döküm yaptınız değil mi benim hatırladığım kadarıyla?
Evet başkanım, özellikle metrobüs için özel ölçekli bir araç temin ettik. Bu yıl ikincisi de geldi. Bunun amacı da İstanbullularımız çalışma sürecince bizlere çok destek sundu. Çünkü metrobüslerimizi E5'e deplase ederek daraltma yapmıştık. Daha hızlı bitebilmesi için ikinci aracımızı da indirdik ve bu şekilde daha hızlı bir sonuç aldık.
Çok iyi.
Tam dediğiniz gibi özel araçlarla ve metrobüsün genişliğine uygun şekilde ölçülerde araçlarla döküm işlemini tamamladık.
Özel araçlar. Bu arada hani şunu da söyleyeyim, özellikle Silivri Çatalca bölgesinde beton yol uygulamalarımızı arkadaşlarımız kırsalda da yürüttüler. Orada da çok değerli, verimli bir sonuç aldılar. Biz bu başarıyı arttırdıkça ve oradaki deneme süreçlerini de geçirdikçe beton yolu daha fazla gündemimize almak istiyoruz. Malum asfalt bir fosil yakıttan üretilen temel ana maddesi o olan bir ürün. Büyük oranda ne yazık ki ithalat kalemi. Ama beton yol aynı zamanda hani tabiri caizse yerli ve milli bir ürün. Mühendisliğinden başlayan bütün ürünlerine kadar neredeyse %99 diyebileceğimiz seviyede yerli bir ürüne dönüşen bir malzeme. Bu yönüyle bunu köy yollarımızda, kırsalda arttırırken bir yandan da kentin bazı bölümlerinde de uygulanabilirliğini arkadaşlarıma o zamandan söylemiştim. Arttıracağız. İstanbul bu konuda da konforlu yolları elde edecek.
Maliyeti nedir Sayın Başkan bunun? Asfalt yolla bu beton yol arasındaki fark nedir? İstanbul'a kazandırdığı nedir?
Asfaltla aynı maliyette ilk döküm. Asfaltla aynı maliyette fakat uzun ömürlüğüne baktığımızda 21 yıl gibi bir rakamla karşılaştığımızda, yılla karşılaştığımızda tabii ölçülemez artı bir katma değeri var şu anda. Yoksa asfaltla aynı maliyette.
Ben de teknik arkadaşlara dönüyorum çünkü her şeyi bilmem mümkün değil. Ben her şeyi bilen kişilerden asla değilim ve olmayacağım. Bilen insanlarla çalışan bir belediye başkanı olacağım. O bakımdan arkadaşımın söylediği güzel bir detay. Uzun vadeli, uzun ömürlü ürün tabii kullanım süresine göre maliyetinin çarpanı ister istemez fark ediyor. Burada 21 yıl ciddi bir zaman dilimi.
Şu anda mevcutta asfaltla bunun arasında ciddi bir ömür farkı var. Bu bağlamda bir de mevsimsel olarak da asfalta göre bence İstanbul'un mevsimi açısından beton yolun avantajları da söz konusu. Özellikle rica ediyorum. Genel müdürümüz de burada, diğer genel müdür yardımcısı arkadaşlarım da burada. Yani bütün çalışma arkadaşlarım yaşadığı ne varsa yöneticileriyle paylaşacak. Onlar genel müdür yardımcılarıyla, genel müdürlerle paylaşacak. Biz onları alacağız, değerlendireceğiz. Yani sizden bize, bizden size bir akışı sağlayacağız. Biz de hiç kimsenin sesinin kısılmasını istemiyoruz. Tam aksine konuşacağız, beraber çözüm bulacağız. Birlikte millete hizmet ediyoruz. 16 milyon insana hizmet ediyoruz. İstanbul'a hizmet ediyoruz. Çok kutsal bir kavram. Yani hepimiz başımızı yastığa rahat koymamız için birbirimize destek olmamız lazım. Bütün çalışan arkadaşlarımıza bunu hitaben söylüyorum. Emeğinize sağlık. Hepinizin Allah sağlığını versin, ayağınıza taş değmesin. Hepinizin yuvalarına, ailelerine de selam saygılarımızı iletiyoruz.
Evet, buradayız efendim. Öyle bakalım başkanım. Efendim.